Dur. Devam.
Adam uyuyor, adam uyandır ona göre. Ne dersen et bak, nasıl uyandır?
Bir ezan okuyun kulağın dibinde.
Ben bilmem.
Bu
Mümtaz lütfen acele edelim.
Ne bileyim kardeş ben bekleyeyim mi?
Hayır, lütfen acele edelim beyler.
Ben ne buyuracağım sen bir aptal oğlum ha.
Adam ne diyorsa görevini yap.
Git ağana ne diyorsa ona göre ben.
Görevini yap.
Neye göre bak?
Ver davulunu ver Mümtaz ağayın.
Ya işte çapıya yapacak.
Çabala, ver davulu eline. Mümtaz'ın eline ver davulu.
Ver lan.
Bekletme. Lütfen Mümtaz'ın eline verin davulu, bekletmesin. Hadi başla.
Kardeş.
Bir dakika abi var ya sana.
Lan yanlış tutuyor, yanlış.
Dur sen dur. Ama önce bir görset lan dostum. Sen dur bu görsetsin ondan sonra canım.
Şöyle kenara çık Mümtaz ağa sen. Çal çal.
Hadi kardeş bak.
Dur. Bereket versin ağamın kesesine, bin bereket versin. Canın sağ olsun büyük ağam, Allah yokluğunu vermesin. Dur. Öte tarafını da göstereyim de ondan sonra. Geri çekil Mümtaz ağa. Geri çekil. Bir de şöyle döneceksin, geleceksin.
Ulan yavrum belin hiç tabi yer ama.
Bereket versin ağamın kesesine diyeceğim. Değmiyor da şu şeyler nereden oluyor, kurban olduğum. Buyur.
Sen ısrarını aldın oğlum.
Devam et Mümtaz.
Evet.
Kesene bereket.
Sen yapamıyorsun.
Kardeş yoldaş yok mu benim yanımda?
Tamam. Mümtaz ağam gel.
Kardeş.
Bu yapamaz oğlum.
He?
Olsun. Kesesine bereket. Aza bereket.
Al buna yaptı
Aza bereket. Azı bulamayan çoğu hiç bulamaz ha.
Kardeş ben bildim. Şunu tutalım biraz. Rezil. Buyur eski komşu buyur. Aa buyur ha.
Velayet yedim burada diyor.
Domalak döneceğim.
Ben bilmem, icraatını göstereceğim bana. Oğlum daha şu adam da senden öğreneceğim iş.
Ya Mehmet domalak dönmüyor mu ya?
Burada polis de yok amına Mustafa ben ben olur. Hoca?
Dur serbest.
Sen de var mı eşlik etmiyor.
Yok. Sen bir nasıl çalacaksın, davulun sesi o şekilde çıkacak, hareket o şekilde olacak. Ben sen hiç, sen hiç kaçacaksın şu.
Tamam abi, biz karışmıyor.
Oldum Zafer hocam.
Ben bilmem adam dini.
Yok.
Ben kulaklarım pek duymaz.
Şöyle diz çök de yavlar ben biraz öyle ne öyle.
Bantırı da güzelmiş vallahi.
Baba niye de adam Dönmem bana adam. Adam her şeyi beğenmiyor, her havayı beğenmiyor.
Fena da.
Yağmur mu davul yapacağım. Aa buyur ağam.
Kime? Bir elli kuruş etmez amına koyayım vallahi. Vallahi etmez. Ya, ya böyle aptal olur mu ya? Nerede Hasan ya?
Buyur ha.
Hasan nerede Hasan?
Hasan emmi. Hasan emmi. Rabıta emmi.
Kardeş dombalar dönmüyor.
Ya dön şurada bir domalak buraya.
Bir dombala, iki dombala, bir şey yok.
Vallahi, vallahi Mümtaz bak sen çok şahane dombalak dönüyorsun. Şimdi hiç işi uzatma.
Hop geldim canım, hemen emriniz olur.
Ya kardeşim buna dombalak dönmesini öğretecek bir adam bul ya.
He?
Ortak.
Dombalak dönemeyeyim ben diye.
Bir dakika Hasan abi gel. Dur
Öğretmeni kardeş.
Öğrettim Hasan ağa, öğrettim.
dur dur. Ustamız var dedi, ona sordum ben. Onun yolunu ver atladım, o gitti.
He.
Ustamız var dedi bana.
Kim?
Onlar.
Edeler mi? He.
Ha.
Neymiş usta?
Abi ben sana dedim bu düğün davullarını verdim.
Davullu kardeş.
Ha, o zaman icraatını göster.
Çalsın kardeşim.
Aptal mı bu?
Aptal.
İcraatını göstersin abi.
Yap, yaptım. Kaç ciğerim kaç. Kimin oğlusun lan, kaç ayakta kalın.
Haymeye de yıkma haymeye.
Kimin oğlusun diyor. Mümtaz abi.
Bir yerlerse bu şimdi.
Ama beni kaç tane isteyemem.
Haymeye de yıkma yavrum.
Bak bak davul eline.
Olmaz olmaz.
Temiz Allah temiz.
Davulu neydi? Öyle şey olmaz.
Ne karşı geliyorsun ya?
Davulu takacağım.
Baba sen git tamam. Adama
Ama gider miyim? Çaba bu sefer de sen beni orada salacak.
gelsin mi adam kaç?
Hasan, Hasan abi.
Ben gidemem. Ben gidemem. Ben gitmem, boşuna demez.
Bak salçalı para yediğin günleri hatırla dostum.
Baba.
Ben gitmem kardeş. Ben çaba yap.
Ben anlamam.
Bak hele işiniz varsa, işleri varsa gitsinler biz bekleriz.
Salçalı paramı
Yok gitmem. Çaba devam ediyor.
Ha, tamam.
İşiniz varsa gidebilirsiniz.
Ya arkadaş beğenmiyor helal ya.
Ama dombalak dön bana ya.
O yüzüne vurma Mümtaz ağa.
He?
O yüzüne değil, şu yüzüne vuracağım.
Bak Hasan abi.
Efendim canım.
Buraya geliyor bana ne dersin eski komşum, eski komşum. Ne bu demek ya?
Burada şimdi komşumun şişi bitmiştir.
Ne ya burada ya?
Çadırcı mı bu adam lan?
Avukat da mı burada abi?
Sen de onlardansın demek ya.
Adam.
Ya kendini kardeş var kardeş. Buyur ağam buyur.
Ha şöyle.
Ama gerisini getireceksin, gerisini daha.
Yağmur davul yarayacağım doğru vursana.
Yarasa yersin.
Kardeş şu dombalığa dön de gidip çık kardeş ya.
Baba dönüp.
Ee, adam dönek değil işte. Hadi bir eli bir geri, bir eli bir geri.
Geri, geri dönemem.
Yalnız Hasan abi.
Ben geri.
Efendim.
Aptalın atan bir davulun üstüne dönecek. Davulu yanına manalma yok.
Ben onu yapamam.
Ulan Mehmet gençinden nasıl dönersin?
Parasını öde kardeş.
Dönsün bu gavur.
Cezasını öde, yapacak adam var.
Daha olursa dönecek.
Kardeş cezasını öderse yaptırırsak var mı suç?
Yoksa sen, seninle uğraşırım ortak.
He?
Buna iyi ötmediyse seninle uğraşırım.
Kardeş ben niye diyeyim adam beni ırgalamaz.
Ben hiç ana ben, ben hiç ben uğraş.
Yap gerekeni yap.
Tamam ben neyi?
Aha adam.
Sen yaptıracaksın.
Tamam dönsün öylesi canım.
Ya.
Baba döneyim mi? Bildiğim gibi döneyim ben.
İlk rakam dedin ya sana.
He.
Bir eksi olursa gene kabul etmem.
Kaç dedi kardeş?
Dur kardeş açık konuş kurban olayım. Bak şimdi yanlış anlama.
Git sen.
Sen git bak şuraya git. Sen git şuraya öteye. Adamlar seni çağırıyor. Karşıya kadar git.
Şu karşı araba var ya.
Araba, ha şu araba ha.
Oradan beri sayarak gelecek on tane.
On tane.
Ulan o yuvarlandı mıydı? Bir yirmi lastik gibi yerler. Allah'ın seven kaynaya uçurtma.
Çekil.
On tane dönecek, sayacağım onu da.
on tane mi geliyor?
Kardeş davulu çıkarmadan döneceğim.
Lan kardeş. Lan davula nasıl döneceğim?
Versin kardeşim, versin. yirmi sefer dönecek var, yirmi sefer.
Kaç kez döneceğim lan? Zabıta.
He.
Kaç kez döneceğim?
on sefer döneceğim var. Her dombalan on milyon. Ya paraya vereceğim. Yok, alamazsın.
Ben alacağım kardeş.
Bir. Dön, dön.
Vallahi
Neden demek ortada sorun ne oldu?
ne bileyim kardeş, gavur adam ya.
Kaset kaset bitti, sıfır diyor.
Lan saman çuvalı mı geliyor?
Verdim sana demin kaseti işte.
Kalanı neyse nereden?
İki oldu iki.
Lan oğlum boyutuma almıyor ya.
Açıyorum Mustafa abi.
Paraya ver. Ver parayı.
Bir mi oldu?
Bir oldu, ben sayayım, paraya ver. İki. Şuraya meydana gel, meydana.
Ah.
Şuraya gel, şuraya.
Mustafa şu dakika ver.
Buraya git oraya adamlar.
Dört oldu kardeş say.
Ben iki oldu, ben sayayım. Vallahi adam sayıyor oradan, ben öyle yok.
Vallahi demeyeyim dört oldu.
Ama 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 ayıp oluyor ha.
Dört oldu kardeşim dört.
Efendim? Yok iki oldu. Vallahi iki oldu, kabul etme.
Zabıta. Her dombalığa ikiye bedel ya.
Vallahi iki oldu.
Abi canım.
İki oldu, ben sayayım.
İki oldu ama ikişerden dört olur bunu.
İki mi lan?
Ama devam et kardeş. İki oldu, ben sayayım derim ben sana. He?
Ya zabıta ayıp ediyor.
Ya adam.